Çocuğunuzda dikkat eksikliği hiperaktivite problemi varsa ve bu problem tüm aile üzerinde yıkıcı bir etkiye sebep olmaya başladıysa gelin bu probleminizi birlikte çözelim. Dikkat eksikliği hiperaktivite problemi yalnızca çocuğu değil aynı zamanda ailenin diğer bireylerini de olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Dikkat eksikliği hiperaktivite problemi olan bir çocuğunuz varsa suçluluk, kaygı, depresyon, ani öfke patlamaları, çaresizlik gibi duyguları sıklıkla yaşayabilirsiniz. Aile içerisinde hem ebeveynler arasında hem de çocuklarınızla ciddi çatışmalar yaşayabilirsiniz. Eşinizle olan duygusal bağınızda da bozulmalar meydana gelebilir. Çocuğunuzun davranışları yüzünden kendi sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan dışlanıyor olabilirsiniz. Çocuğunuzla ilişkiniz ciddi şekilde zarar görmüş olabilir ve bunu toparlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Anne ya da baba rolünüz ön plana çıkmış olup kadın, erkek, eş gibi rollerinizi ihmal ediyor olabilirsiniz. Kendi anneliğinizi, babalığınızı eleştirip sürekli nerede hata yaptım ben diye kendinizi sorgulayabilirsiniz. Çocuğunuza karşı öfkeli olabilirsiniz ve bu duygunuzdan dolayı kendinizi suçlayabilirsiniz. Kuzey Psikolojik Danışmanlık Dikkat ve Algı Merkezi olarak çocuğunuzun dikkat eksikliği hiperaktivite problemini çözerken sizin de daha mutlu ve huzurlu bir aile ortamını yeniden oluşturmanıza yardımcı oluyoruz.